Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
18. Bölüm. Bulduğun kimindir?
Mutlu, Mutlu, Mutlu.
Ne var Yakup, ne var? Bir şut çektirmedin ya.
Topu bırak da yanıma gel. Bak burada ne buldum.
Ne buldun? Cüzdan mı o?
Evet, siyah deri bir cüzdan. İçi de parayla dolu.
Kim düşürdü acaba?
Bize ne mutlu kimin düşürdüğünden. Hem ne demişler?
Ne demişler?
Bulduğun senindir demişler ya.
Peki kim böyle bir şey demiş?
Dün okulun bahçesinde iki çocuk aralarında oynarken biri yerde para buldu. Diğeri de ona bulduğun senindir dedi.
Sen de buna inandın öyle mi? Peki düşürdüğün parayı biri bulsaydı ve bulduğun senindir deyip cebine atsaydı sen ne düşünürdün?
Elbette kızardım ona. O para nereden senin oluyormuş derdim. Eğer inat ederse durumu hemen büyüklerime bildirirdim.
Demek ki neymiş Yakup?
Galiba ne demek istediğini anladım canım arkadaşım. Şimdi söyle bakalım, bu cüzdanın sahibini nasıl bulacağız?
Karşıdan bizim caminin imamı geliyor.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam hocam.
Hocam, bakın biz ne bulduk?
Cüzdan. Nerede buldun evladım sen bunu?
İşte şurada buldum hocam, sokak lambasının altında.
Bu cüzdanı sahibine teslim etmek istiyoruz ama kime ait olduğunu bilmiyoruz.
Aferin size çocuklar. Maalesef bazı kimseler bulduğum senindir deyip başkalarına ait olan şeyleri sahipleniyorlar.
Bulduğun şey hiç senin olur mu hocam? Olsa olsa bunun adı emanettir. Öyle değil mi Yakup?
Öyle öyle, elbette emanettir canım.
Öyleyse şu emaneti verin de bir bakalım.
Alın, bakın hocam.
İçinde kimlik de varmış. Kimlikteki bilgilere göre bu cüzdan bizim cami cemaatinden Seyfettin ağabeyin oluyor. Onu şimdi arıyorum. Selamun aleyküm Seyfettin abi. Cüzdanını düşürmüşsün de. Evet, mahallemizin çocukları bulmuş. Az önce de bana verdiler. Tamam, 20 dakika sonra çay ocağında buluşalım. Sen de Allah'a emanet ol.
Yakup, cüzdanın sahibini de bulduğumuza göre artık oyunumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Çocuklar, birlikte oynayalım mı? Ne dersiniz ha?
Hocam, şimdi sen bizimle top mu oynamak istiyorsun?
Ne yani, hocalar top oynayamaz diye bir kural mı var? Hadi ama ne bakıyorsunuz öyle şaşkın şaşkın? Topu atın da bir an önce oyuna başlayalım.
Oo, Mutlu görüyor musun?
Hadi gönder. Geliyor. Hazır.
Hoca havada ters perende atarken tek ayakla topa vurdu.
Bu hareket hiç gözden kaçar mı be kardeşim? Hocam sen röveşata atmayı da biliyorsun ya.
Çocuklar, sizin yaşınızdayken takım kaptanıydım ben.
Hocam, takım kaptanı demişken hangi takımı tutuyorsun?
Tabii ki milli takımı tutuyorum. Neyse, siz oynamaya devam edin. Ben de gidip şu cüzdanı sahibine vereyim.
Hocam bizimle halı saha maçı yapar mısın?
Olabilir. Bu hafta sonu müsaitim.
Yaşasın! Arkadaşlara hemen haber verelim.
Hocam bu hafta sonu maç yapalım inşallah.
Çocuklar, aman dikkat edin de namaz saatine denk gelmesin. Ya da şöyle yapalım. Arkadaşlarınıza haber verin. Bu cumartesi öğle namazında herkes camide hazır olsun. Namazlarımızı cemaatle kılıp öyle çıkalım. Nasıl?
Müezzinliği de ben yaparsam iyi fikir hocam.
Tamam. Müezzinimiz sen ol.
Tüh ya, gitti müezzinlik.
Müezzinliğin hiçbir yere gittiği yok ki. Çocuklar, caminin kapısı her vakit açık.
O zaman camiye kim erken giderse müezzinliği de o kapar. Hocam ikindi vaktine ne kadar kaldı?
Bakayım, 35 dakika kaldı.
Olamaz. Yakup köşeyi döndü bile.
Üzülme. Sen de akşam namazında müezzinlik yaparsın. Camide görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.
Sen de hocam. Görüşürüz.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.